Bir saatte başını bekle. Hadi yürü git, gittim ben, hadi yürü. Beyinsiz. Aptal karı. Çekil. Ben köpeğin oraya nasıl gideceğim ya? Tamam, buldum. Abi nereden gördü bu beni? Tam da köpeğin oraya gidiyordum ya. Pislik karı ya. Hadi gel, yine gel. Yine gel hadi. Lan ben buraya niye geliyorum ya? Hay amına. Hadi defol git, gel ve git. O ne be? Abi şap şup şap şup biri yürüyor lan. Köpeğin sesi galiba lan o. Salak köpek oynuyor orada. Hadi hemen hızlıca açacağım bunları kafama vurmadan. Bir de gideceğim şeyi alacağım şimdi. Bir de gideyim köpeğin düğmesine basayım. Ama et lazım. Abi daha eti bulamadık biz. Et nerede be? O ne be? Buji buldum. Eti buldum. Nereden geliyor? Abi az da kafamı vuruyordu gerizekalı. Şerefsiz. Pislik herif. Abi hemen gidip et... Ne oldu lan? Abi gidip eti alacağım. Köpeğe gideceğim, vereceğim. Alsana şunu. Geldi karı amına koyayım. Abi hemen gidiyorum. Köpek nerede be amına koyayım? Kafam karıştı iyice. Köpeğe etini vereceğim. Köpeğe etini verelim. Yine geliyor bak. Hay sikim senin belanı be. Hadi siktir git. Al işte, köpeğe de verdik etini. Köpeğe etini verdik. Şuradan düğmeye basacağız, kapanacak o. Tamam. Şimdi gideceğiz, oradan ne verdiyse alacağız. Bu kadar basit dostum. Bu sefer kaçıyorum ben, kaçıyorum. Bak bak. Tuzak koymuş. Onu ben yedim. Yedim ben o tuzağı. Geri zekalı salak. Ne var burada? Bunu ne yapıyorduk be amına koyayım? Bunda ne kesiyoruz ki ya? Bunu da kullanırız. Dursun bir yerden amına koyayım. Şuraya atayım mı? Ne kestiğimi bilmiyorum ki onu. Çat Abi yine geliyor. Çatıya hiç çıkmadık ya. Buzdolabı da bakmadım. Bir bok yok. Çık çatıya çık. Abicim. Çatıda hiç gezinmedim. Defol git lan. Peşimi bırak.